Merhaba. Bugün sizlerle Toilet Tower Defense'ye devam ediyoruz. Arkadaşlar, ben önceki videodan bir sonra biraz trade yaptım ve çoğu hiçbir şey alamadım yani. Yani çok zor şeyler. Bana sadece şunu verdiler. Hep bunu veriyorlardı. Onlarla satıp biraz 90 para yaptım. Onları işte verdiklerini. Çünkü kötüydü. Yani dedim ki ben bunu alamayacağım yani trade eden bir şey. Kendi hesabımdan böyle güçsüz biraz ünit verdim, güçsüz. Bu güçsüz ünitlerle yani tamam, mistik şu an var bende, glitch diyorsunuz ama glitch en kötü mistiklerden biri. Yani çok iyi bir mistik değil. Mesela o Titan kameraman kadar. Ama yani Titan Speakerman'dan daha iyi. Onu biliyorum tek. Bugün sizlerle hard oynayacağız. Hard. Yani zor. Yapabilecek miyiz bilmiyorum. Başlayalım, hadi başlayalım. Evet. Farm aldım bir tane bir de. Kendi hesabımdan verdim. Noel Saint yani Noel TV Man'ini almak istemedim. Güçsüz biraz almak istedim yani. Hile yapmış gibi oluyorum yoksa ama bir dahakine bütün ünitlerimi vereceğim Nightmare için. Evet. Şöyle direkt auto vereceğim ya. Şöyle farmlarımız para verirken çiftçiler. Tamam, şundan daha koy. Tamamdır. Kamera woman'ı koyacağız şimdi. Şöyle şu yer çok iyi bence. Tam bura. Ya da şu yokuşur olsun. Önce biz biraz basalım. Şöyle bir tane daha koy. Ay. Canımız bayağı gitti ha. Yani böyle diyoruz da bir şey olmaz diyoruz da yani bence nanayı yedik ya. Sanki. Koydum yani. Bunu da ölmezsiniz değil mi?
150. 150 biraz kötü ama neyse. Şu an buraya koyduk. Bu burada bunları biraz öldürecek hem de çıtır çıtır. 145. Aa, bu ne? 3200 can. Lan bu boss'tan daha havalı görünüyor ama tipinden herhalde, tipi yüzünden böyle olmuş. Sanırım. Şöyle bir 200 buradan. Bir 200 buradan. Hadi lan, daha bir 200 daha vereceğim. Eski gibi kapatayım öyle. Bir 200 gelince bak. Hop geldi. Yap. Para. Şöyle bir tane daha. Sonra hepsini 400 yaptım sanırım diyeceğim. Yok bunu yap. Aa, aa, hayır hayır hayır. Hayır bence. Hayır hayır, aldım aldım. Evet. Evet, iki silahımızı koyduk. Şimdi gelin. Şimdi gelin. Glitch'i deneyeceğiz. Uhu. Bir tane daha upgrade. Bir tane daha upgrade. Bir tane daha upgrade. Bir tane daha upgrade. Oha, şimdi geldi bizim boss. Bu ne? Parazite tuvalet, minigun tuvalet. Vay, minigun ne? Tırr, bizimki de minigun kamera woman. Vay. Bir 1100'ü verelim, maxlayalım. Bossları almak için. Sonra bir 600 ver. Bir tane de buna da 600 ver. Aa, uyuttu. Lan çıksana parazit. Çık diyorum, hayır. Vur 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 vur. Aa. Nanayı yedik ya. Ben biraz daha sesini kapatacağım. Aa, 22 canlı mutant tuvalet ayağı var zaten. Parazit gelmesin bana yeter. Çok sıkıntı. Şöyle şuna da 600, şuna da 600, şuna da 600. Şöyle 1000 verebilir miyiz?
1000 verdik. Maxladık. Vay. Güzelmiş. Vur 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 vur. Geç yapacağım. Şöyle şuraya koyacağım bir tane. Aa, bir anda. Oha. Aa, bu ne? Giantless turret. Buradan hem vuracağım hem de buradan. Geç yapmayacağım. Korkuyorum. Vur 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 vur. Oho, bu da buraya gidecek de. Hayır, ölemedik. Öldüremedim. Bunu biraz daha şöyle şuraya koysaydım şurayı da alacaktı ya. Şöyle max verince 600 parayı aslında. Dokun tuvalet yapıştırın, vur vur vur. Glitch'i bence koymaz zamanı geldi ya. Ay sattım, ay upgrade edecektim, sattım. Evet, salaklık yaptım işte. Şimdi geldi zarar. Zarar ettim. Glitch'i koyduk. 1500'de 0.5. Bu kaç vuruyor? Aslında ikisi de aynı. Sadece bunun alanı da alıyor. 6000'i çabuk alacağız. Hatta bunu satsam 5 milyar ya. Ama şimdi 6000 alırız. Alırız değil mi lan? Bunlardan biri ya geçerse. Vur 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 vur. Bayağı iyiymiş ya. Bu kaçtı lan? Şurada alır.
İyi vurdu ha. Bak. 2500'de 0.2 çok hızlı. Tuvalete binmiş lan. <laughs> Şimdi bu glitch tuvalete binmiş. Bu da normal tuvalete binmiş. Sticker'dan. Evet, yan yana ikisini de koyuyoruz. Oturuşları aynı. Bu da 300'de bir vuruyor. Uy, bayılttı lan. Az öncekine glitch alamamış mı? Şimdi şu cana bak. 50 can lan. Ama sen. Para akıyor ha. Akıyor para, akıyor. Glitch bayağı iyi. Şimdi bir tane daha glitch koyacağım. Şöyle koyalım. Sadece tuvalete binmiş challenge yapacağız evet. Sadece tuvalete binmiş kişiler. Şöyle bir tane daha buraya. Ama bir tane daha buraya. Harbi şu an süpürüyoruz ya biz artık. Hemen uyudu. Ama bir tane glitch olmaz ya. Bam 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 bam. Ama bir tanesini gitti. Hayır, alacağız. Bir tane daha tuvalet. Sanırım en fazla 15 kişi koyabiliyoruz. Şöyle bir tane daha glitch. Kaç wave'dir? Evet, diğerisi 20 idi, bu o zaman 30'dur. Yok, medium 30 desen. Bu 40'tır evet. Şöyle bir tane daha şuraya. Sonuncusunu koyacağız birazdan. Oo, şapkalı, siyah şapkalı 12. 129 bin ama glitchler onu süpürür. Böyle toz süpürürler ya, onun gibi. O bu ne, roket tuvalet. Vay, hızlıymış. 15 kişi bir farmımızı satmalıyız. Maalesef. Şöyle bunları uyutmasınlar diye Medic. Medic kullanacağız. 4000'i de verdik. Tam daha uyuyamazlar. Böyle ben satacağım artık, paramız bol boldur. Hop. Hop. Şu an 4 tane daha kişi koyabiliyorum. O zaman bir bundan.
Bir tane bundan. Sonra bir tane daha şundan. Koyabilir miyim? Hayır. Ve sonuncusu glitch. Hadi koyduk. 6000 bekleyeceğiz. Farm sattık. Hele bak. İzini göremiyoruz burada. Bak buraya ışınlanıyor sanki. Vur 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 vur. Oo. Süpürüyoruz lan. Bir sürü yeni tuvalet gördüm yani. Bayağı değişik şekilleri varmış. Ay bir de buna zor diyorlar. Gerçi bana zor gelen hiçbir şey olmaz ki. Biz zoru severiz kardeşim diyeceğim de. Buna zor demeleri ayıp oluyor yani. Buna zor denmez. Kolay denir buna. Oh. Şu an süpüre süpüre gidiyoruz arkadaşlar. Bayağı bildiğin süpürdük. Pat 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 pat. Gözlüklü büyükler geliyor. Mutantlar geliyor. Yani bu ne? Öldürüyoruz da öldürüyoruz. Yani bak. Sen şurada gel. Bir bank olsa otur buraya. Yani öyle. Rahat yani rahat. 40'a geliyoruz. Birazdan burayı bitireceğiz. Bam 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 bam. Yerimiz yok her zaman gibi 20 15 kişi koyabiliyoruz. Ama yani şu canı şaşırdım. Yani bir tane daha şey geçseydi 50. O gözlüklüyü kaçırmış sanırım da. Aa geçiyorlar, rahat ol dedim de. <laughs> Ama karşıda alırlar, sorun değil. Aa karşıya sadece bir kişi bakabiliyor. Bu kötü oldu.
Evet, şu an tuvalete binmişler. Şu an hepsi tuvalete binmiş. Bu tuvalete binmiş. Speakerman tuvalete binmiş. Ama bu uçuyor. Home yapıyor lan bu. Ne? Bu ne lan? Tövbe estağfurullah. Bu ne lan? Home. Ben dans edeceğim. Skip'i neden kapattık lan? Nasıl yapıyorduk? Şöyle mi? Yok böyle değil. İlk önce E koyuyorduk. Sonra bunu koyuyorduk. Sonra kapattım, hayır. Hayır, geçecek. Ah, ah. Ne oluyor? Şu an satsam mı diyeceğim yani, karşıya alır mı bir tanesi? Alamazmış. Sat. Sat. Hızlılar da. Şu an bir tanesi geçse öldük. Hadi aldın. Ay uyuttu. Hızlı. Hadi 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 hadi. Boss gelecek şimdi değil mi? Gelmedi. 50 mi lan? Oha. Biz sanırım biraz şunları koymakla hata ettik bence. Bunlar yerine kamera woman koyalım. Yani bir mistikle bile artı zor geçiyor. Burada neler olmuş lan? Glitch mi koysam lan? Kaşınıyorum ben. Şu iki glitch'e bağlı, hatta satacağım bir tanesini. Ne olur ne olur.
Aa. Kim bunu buraya koymuş? Ha, bu buraya gelmiş. Ay fule fule fule. Tamam, geçemiyorlar bu iki glitch'i, merak etmeyin. Şöyle ben bunları artık satacağım. Kamera Woman da koymayacağım. Direkt glitch. Yani çünkü artık gerçekten de zorlanmaya başladık. Hard kendini göstermeye başladı. Oo, koca para kasmıştık, hepsi gitti. Aa, yine alıyoruz parayı. Para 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 para. Bize para lazım kesinlikle. Sat sat şuradakini. Bu mu full değil? Evet. Koy bunu. Sat şuradakini. Koy buradakini. 600 ve 1000 var. Sat şu ikisini. Şöyle Speakerman'ler bu oyunun en güçlüsü sanki ya. Diyeceğim de Hyper var. Hyper. Titan Speakerman. <laughs> Öyle diyoruz da. Şunu da satalım. Bunu fullleyelim. Şu an bir sürü yerimiz var. Yani öyle böyle değil. Hoppala. 6000 bekliyoruz. Auto'ya atsam az önceki gibi olmasını istemiyor. Aa. Açtım gitti. Açmamışım lan. Bastım. Ay. Vurun vurun glitchler. Bir dahakine upgrade Titan kameraman alacağım. Vuracağım vuracağım kafalarına ama Hard'da değil, Nightmare'da vuracağız kafalarına. Evet, vuruyoruz. Bam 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 diye. Şu an bize çok para lazım. Açtım auto'yu. Direkt geç yani. Oy.
Oo, roketler. Bu ne? Haydut, oha cana bak. Tamam, özür dilerim. Az önce açmışsam deneyi. Yani çok özür dilerim. Öldüm. Bunlar ne? Kaç roket var ya? Şaka mı ediyorsunuz be? Hayır. Buradan alabilir miler? Hayır. Lütfen. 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 Aha. Yandık, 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 yandık. Alırsın sen bunu. Değil mi? Pat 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 pat. 6000, 5000, 4000, 3000, 2000. Uf. İçimin suları eridi ya. Yağları mı? Evet, yağları eridi. Uf, iyi kazandık. Sonunda ya. Çok zor gidiyor. Açtım oldu. Son wave'e geliyoruz. Yani rahatlayacağım ben. Ne dedim ya ben? Bu ne lan? UFO tuvalet, roket atan tuvalet. Ama herhalde 50'de 100 wave olacak hali yok ya. Böyle hatta bunu satacağım. Bir tanesini fullemek için. Onu sattım sanırım. Çok büyük bir hata yaptım. Evet, su gibi süpürüyoruz. Su süpürülmez gerçi. Yendik! 72 kalp. Ödülümüzü de aldık. 400 paramızı da aldık. Güzel güzel. Evet arkadaşlar, Hard'ı yendik. Bir dahakine Nightmare yenmeyi düşünüyorum. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bye bye.